Merhaba kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. Mart iki bin on yedi aylık yorumunuzu yapmak üzere buradayız. Ee, ve ben yine şimdi sizlerle birlikte aylık yorumunuzu yapmadan önce sizin de enerjinize tabii ki her zaman olduğu gibi ihtiyaç duyuyorum. O yüzden kartlarım elimdeyken sizin de bana odaklanmanızı isteyeceğim ve, ve enerjinizi bana göndermenizi isteyeceğim ki daha doğru sonuçlar versin. Ee, bu arada tabii kişiye özel açılımlar her zaman daha net sonuçlar verir. Bu bir gerçek. Çünkü sizin bilgilerinizle yapılır. Ee, ve bu arada yine sitemizden biraz bahsedeceğim. Siz enerjinizi gönderirken ve ben alırken kartlarım elimde. Ee, sitemizle ilgili olarak biliyorsunuz online falcılar nokta com sitemiz e, çok güzel arkadaşlarımızı bir araya getiriyor. Türkiye'nin dört bir yanından en uzman arkadaşları seçerek alıyoruz kendilerini e, sitemize ve onlarla bu şekilde çalışıyoruz. Kendileri de gerçekten çok uzman ve yine o uzmanlarımızdan biri daha aramıza yeni katıldı. Sevgili Canan Hanım, evet mutlaka kendisini deneyimleyin diyorum ben. E, benim ağzım hala açık, öyle söyleyeyim. Yani ağzım hala açık bana çünkü bir açılım yaptı. İlk deneyimleyen benim e, ve gerçekten mükemmel, çok çok da güzel e, bakım yapıyor. Özellikle tarot konusunda ve aşkla ilgili bakım yaptırabilirsiniz. Sevgili Gauss tabii ki yine bizimle birlikte, sevgili Nefes yine bizimle birlikte, sevgili Simten ve bütün arkadaşlarımız gerçekten birbirinden güzel. Yine doğum haritasını çıkarmak istiyorsanız, eğer hayatınızda ne olacak, işte bir işe başlayacaksınız, ne olacak, ne bitecek istiyorsanız sevgili Önder Bey'le de görüşebilirsiniz dedikten hemen sonra. Kartlarınızı ben karıştırdım sevgili kovalar ve şimdi kesiyorum. Lütfen yine enerjinizi bana yönlendirin. Ay, bu arada kendimi unuttum. Bende de eğer görüşmek isterseniz özel olarak kişisel açılım yaptırmak isterseniz yukarıdaki numaradan sevgili Özlem'den de randevu alabilirsiniz. Sevgili Özlem'e herkes şunu söylemiş. Çok benziyor sesiniz diyormuş. Ee, sevgili Özlem'le biz e, tek yumurta ikiziyiz. Birbirimize çok da <laughs> benziyoruz zaten. O yüzden seslerimiz de benziyor. Burada böyle bir açıklama yapmış olayım. Evet, e, hemen. Şimdi ilk haftadan itibaren sevgili kovalar neler yaşayacaklar hemen bir bakalım Mart ayında. Evet, e, bir aşk belki de kovalarla ilgili olarak böyle artık eski bir aşk, böyle geçmişte kalan bir aşk, artık bunu bitireyim isteyebilirsiniz. E, ya da işte siz istemeseniz de belki aşk hayatınızda bir takım böyle yeni umutlar düşünürken biraz bir gerileme söz konusu olabilir Mart ayının ilk haftasında. Fakat bu söz konusu olacak gerileme hani böyle hafif bir sallantı sadece getirecek. Sadece eğer eski aşkınızı eğer unutamıyorsanız ama kafanızdan atmak istiyorsanız ilk hafta bununla ilgili çok çok güzel e, rahatlayacağınız bir hafta olacak. Belki hiç hatırlamayacaksınız artık, öyle söyleyeyim.
Ee, evet yine e, kova burçlarıyla alakalı olarak ilk haftada bir dönemin sonunun geldiğini görüyorum. Artık bir durum böyle sona erecek. İşte eski bir defter kapatılacak, yerine daha güzel şeyler yapmaya başlayacaksınız ve hayatınıza devam edeceksiniz. Bir denge kuracak sevgili kovalar artık. Hayatı bu şekilde görmek istemiyorum. Bu defteri kapatacağım, yeniden başlayacağım diyebilecekleri bir hafta olacak Mart ayının ilk haftası. Evet yine Ee, ilk haftayla ilgili olarak iyi ekilmiş tohumlar e, olabilir belki. Geçici bir duraklama yaşayabilirsiniz yine de harekette. Hani böyle belki çok çalıştınız, belki bir şeylere çok emek verdiniz. Artık o verdiğiniz emek neyse, aşk, iş, arkadaşlık ne olduğunu siz biliyorsunuz. Ee, bunlarla ilgili biraz bir duraksama olsa bile bunlar geçici duraksamalar olacak. Ee, bir nazara gelme durumu da söz konusu olabilir. Buna birazcık dikkat etmeniz gerekiyor ilk hafta. İkinci haftaya geldiğimizde olaylar hızlı bir şekilde ilerleyebilir sizinle ilgili olarak. Gecikmeler varsa eğer beklediğiniz şeylerle ilgili bu gecikmeler sona erecek. Bu hayati bir karar da olabilir. Bir hayati olay da olabilir sizinle ilgili. Bir birleşme durumu da söz konusu olabilir ama hayati bir birleşme olacak. Yani bu hayatınız boyunca sizi etkileyecek bir durum söz konusu olabilecek Mart ayının ikinci haftasında ve hızlı bir şekilde olacağını görüyorum. Yine ikinci haftada e, bazı konularda yine e, yeni kariyer fırsatları yakalayabilirsiniz işle ilgili olarak. E, bir kredi alabilirsiniz. Belki borcunuz varsa onları ödeyebilirsiniz. E, yani böyle bir hani daha önceden böyle biraz fazla açılmışsanız bu durumu toparlayabileceğiniz bir hafta olacak yine Mart ayının ikinci haftası. Mart ayının yine ikinci haftasına baktığımızda e, mutlu bir sonuç sizinle birlikte olacak. Başarıya giden bir yol yine sizinle birlikte olacak. Fakat bu arada dikkat etmeniz gereken şey egosu yüksek insanlarla, böyle kendini çok beğenen tipler vardır ya hani sevgili kovalar, ve onlarla biraz e, takışabilirsiniz hani ikinci haftada onlara dikkat edin. Üçüncü haftaya geldiğimizde Ee, başarılı bir zaman yine sizinle birlikte olacak. Size bir takım fırsatlar sunulabilir. Bu fırsatları değerlendirmeye çalışın. Fakat e, bu fırsatlarla ilgili daha sonrasında e, yanlış şeyler yapmamak için de lütfen iyi değerlendirin. Yani eksiği artıyı bir şekilde iyi değerlendirmeye çalışmanız gerekiyor üçüncü haftada. Üçüncü haftada yine baktığımda bir kutlama evet görünüyor. Bir düğün, bir mezuniyet ya da bir doğum haberi alabilirsiniz. Ya da böyle canınız çok eğlenmek de isteyebilir. Yani bir sıkıntı yaşadık artık bunu birazcık dağıtsak, bir kafaları dağıtsak da diyebilirsiniz. Yine üçüncü hafta bir yüzleşme, bir girişim, bir zafer de kazanabilirsiniz. Yani eski biriyle bir yüzleşmeniz de olabilir belki ve bu yüzleşme size zafer getirebilir.
Ee, yine üçüncü haftayla ilgili eğer büyük bir üzüntü yaşadıysanız artık bu üzüntüyü atmanızın zamanı gelecek. Yine kutlama kartı çıkmış. Yani kesinlikle e, sevgili kovaların üçüncü hafta bir kutlaması, bir eğlencesi var yani. Beni de unutmayın lütfen. <laughs> Beni de davet edin. Benim de çok ihtiyacım var. Çok stresli bir çalışma ortamı geçiriyorum çünkü bu ara. Evet, yine dördüncü haftaya baktığımızda çok fazlasıyla odaklanacaksınız belli bir noktada. E, vizyonla hareket edeceksiniz. Bir lider gibi hareket edeceksiniz. Çok güzel kararlar verebileceğiniz bir hafta. Fakat bu arada geçmişte eğer bir takım hatalar yaptıysanız e, bir hareket etmeniz gereken bir iş konusunda ya da aşk konusunda fark etmez. Aynı hata hataları lütfen dördüncü haftada yapmamaya çalışın. Çünkü geçmişte de bir yüzleşme olabilir. Yine geçmişten gelen bir insan da dördüncü haftada kapınızı çalabilir sevgili kovalar. Evet sevgili kovalar yine dördüncü hafta birçok konuda kendilerini hazır hissedebilirler. Hayallerini gerçekleştirmek için kendilerini çok hazır hissedebilirler. Yine dediğim gibi kabiliyetlerinin, kaynaklarının farkına varabilirler ve hayatın büyülü olduğunu, kendileri için çok güzel şeyler verebileceğini de görebilirler. Bir şeyler artık böyle eşitlenebilir hayatlarında. Bir dengesizlik varsa eğer bu düzelebilir. Yine dördüncü haftada iyiyi kötüyü ayırabilirler ve ona göre de hareket edebilirler dördüncü haftada kova burçları. Evet, dördüncü haftada yine eğer bir haber bekliyorsanız heyecanlı girişim haberleri sizinle birlikte olacak, bir sonuçlanma söz konusu olabilir yine sevgili kovalar için ve yükselen kovalar için gayet güzel bir ay sizinle birlikte. Şimdi ayın ayımızla ilgili olarak, Mart ayı ile ilgili olarak en çok nelerle uğraşacaksınız sevgili kovalar, hemen ona bir bakmak istiyorum ben. Biraz e, zaman sizin için çok önemli bir konu olacak. Böyle tevekkül etmeniz gerekebilir bazı konularda. Zamanı işte sabır göstermeniz gerekebilir. Bir şeyler çözülür ama hani yüreğimizi de böyle yer bitirir ya. Onlara biraz böyle dikkat etmeniz gereken bir konu olabilir. Ah bu zaman zaten beklemeyi hiç sevmiyoruz maalesef ama beklememiz gerekiyor. Akışa bırakmamız gerekiyor. Fakat yeniden güçlenebileceğiniz bir ay olacak. Enerji dolu olabileceğiniz bir ay olacak sevgili kovalar. Mart ayı sizin için. Ee, ve bir yaratıcılığınızı, bir yeteneğinizi ön plana çıkarabileceğiniz, vazgeçilmez olabileceğiniz de bir ay olabilir sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Yine aşk melek kartları için enerjinizi istiyorum ben sizin. Evet, siz enerjinizi bana göndermeye devam edin lütfen. Birazdan aşk melek kartlarınıza da geçeceğim. Evet sevgili kovalar, bakalım Mart ayında enerjinizi bana gönderin lütfen şu anda. Neler yaşayacaklar aşkla ilgili. Evet, seni düşünüyor. Evet, çok güzel bir kart sevgili kovalar için hemen göstereceğim. Evet.